Arkadaşlar merhaba. Konumuza Yapı İşlerinin İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliği'nin beş numaralı ekinde yer alan yaşam hatları, ankraj hatları için asgari şartlarıyla devam ediyoruz. Burada anlatacağımız aslında çok önemli üç husus var. Bunlar dikey yaşam hatları, yatay yaşam hatları, geri sarmalı düşmeyi durdurucular. Bunlar için nelere dikkat edilmesi gerekiyormuş? Bu yönetmeliğin ekinde bunlardan bahsedildi arkadaşlar. Hangi durumlarda yaşam hatları kullanılır? Yaşam hatları toplu koruma tedbirlerinin alınamadığı veya yeterli olmadığı durumlarda uygun ankraj sistemleri ve kişisel koruyucu donanımlarla birlikte kullanılır. Ankraj sistemi ve yaşam hatlarının kurulum ve sökümü üretici talimatları doğrultusunda özel çalışma koşulları ve riskler dikkate alınarak kurulum, söküm ve konuyla ilgili güvenli çalışma yöntemleri hakkında eğitim almış kişiler üretici veya tedarikçi tarafından gerçekleştirilir. Ankrajların konumlandırılması nasıl yapılır? Ankrajlar ve ankraj noktaları, yaşam hatları, bağlantı halatları ve diğer düşmeye karşı koruyucu sistem bileşenlerinin keskin, sert ve pürüzlü kenarlara, sıcak yüzeylere veya kimyasallara maruz kalmasını önleyecek şekilde konumlandırılır. Ankrajların ve ankraj tertibatının yerleştirileceği yapı elemanlarının muhtemel bir düşme gerçekleştiğinde maruz kalacağı statik ve dinamik yüklere karşı koyabilecek yeterli stabilite ve dayanıma sahip olması sağlanır. Peki arkadaşlar, bağlantı noktası olarak kullanılamayacak yerler nelerdir? Önemli olan bir nokta burası. Kenar korkuluklarını, balkon veya kat merdiveni korkuluklarını, taşınabilir merdivenler veya basamakları, tesisat boruları, çatı olukları, kanallar ve diğer borular, diğer bağlantı halatları, çatı bacaları, televizyon antenleri, dayanım yetersiz uygun olmayan diğer noktalar arkadaşlar bağlantı noktası olarak kullanılamaz. Bunlar özellikle değinilmiş. Hatta daha da fazlası var. Sahaya çıktığınız zaman uzman olarak veya tekniker olarak göreceksiniz. Nerelere nerelere insanlar bağlantı hatlarını bağlamaya çalışmışlar ve bunlarla neler neler, hangi kazalar meydana gelmiş göreceğiz. Yaşam hatlarının sadece üreticisinin uygun gördüğü yaşam hattı tertibatlarıyla birlikte kullanılması sağlanır. Yaşam hattı bileşenleri seçilirken hangi hususlara dikkat edilir? sekizinci maddede der ki kullanılacak yaşam hattı sistemi veya bileşenleri seçilirken korozyona sebep olabilecek maddeler, yüksek sıcaklık ve olumsuz hava şartları gibi hususlar dikkate alınır. on. Yaşam hattı ankraj noktalarının uygulanabilir olduğu sürece düşme mesafesini azaltacak şekilde baş seviyesinin üstünde olması sağlanır. Düşme mesafesini artıracağı için ankraj noktaları mümkün olduğunca ayak seviyesinde oluşturulmaz. Baş seviyesinde oluşturulmasının nedeni arkadaşlar, serbest düşme olayında kişi düşerken bunu olabildiğince kısa sürede, kısa mesafede durdurmamız gerekiyor. Diğer şekilde uzun mesafede durdurmaya kalkarsak arkadaşlar çalışan zarar görecektir. Yaşam hatları ve ankraj noktalarının konumları çalışanların çalışma alanının her yerine güvenli bir şekilde erişebilmeleri ve düşmeleri durumunda sarkaç etkisine maruz kalmamaları gibi hususlar dikkate alınarak çalışma alanını yeterince kapsayacak şekilde planlanır ve kurulumu gerçekleştirilir.
on iki. Birden fazla yaşam hattının bulunduğu ve çalışanların bu yaşam hatları arasında geçiş yaptığı düşme riski olan çalışma alanlarında çalışanların çift kollu bağlantı halatı kullanması sağlanır. Çalışanların bu geçiş esnasında geçilecek yaşam hattına bağlantı halatını taktıktan sonra bir önceki bağlantılarını sökmeleri sağlanır. Nedir bu arkadaşlar? Bakın işte çift kollu bağlantı halatı diyor. Çift bağlantı, kollu bağlantı halatını arkadaşlar e, şu şekilde göstereyim size. Diyelim ki çatıda, bu tabi eğimi çok fazla olmayan çatı. Burada çalışıyor. Diyelim ki bu noktadan başka bir noktaya geçecek. İlk önce bağlantı halatının birinci kısmını söküyor. Diğer tarafa güvenli bir şekilde takıyor. Daha sonra bu ikinci kısmı söküyor. Geçeceğe devam edeceği yere takıyor. Bu şekilde güvenliğini sağlamış oluyor. Kontroller ne zaman ve hangi hususlarda yapılır? Yaşam hatları her kullanım öncesi aşağıda belirtilen hususlarda kontrol edilir. A. Yırtık veya kesik, yani kırık ya da gevşek halat ipliği teli. B. Bozulmuş yüzey, yani ısı hasarı. C. Farklı boyut ve şekillerde halat ipliği veya teli. Ç. Elastiklik kaybı veya halatta öbek oluşumu. D. Renk solgunluğu. E. Hasarlı veya kötü durumdaki bağlantı bileşenleri ve ankrajları. F. Eksik veya anlaşılmayan etiketler. G. Halat gerginliğinde azalma. Yumuşak G. Korozyona uğramış bileşenler. Ve son olarak üretici talimatları veya kullanım kılavuzunda belirtilen diğer hususlar. Peki bizim detaylı kontrolleri ne zaman yapmamız gerekiyor? Her bir ankraj tertibatı ve yaşam hattı sistemi üretici talimatlarına uygun şekilde yılda en az bir kez detaylı olarak kontrol edilir. İş ekipmanları yönetmeliğini açtığımız zaman periyodik kontrollerde arkadaşlar yılda bir olarak bu da belirtilmiş oluyor. Yaşam hattı sisteminin herhangi bir düşme sonrasında kullanımı durdurularak oluşabilecek deformasyonlara ya da dayanımındaki azalmalara karşı kontrolü gerçekleştirilir. Kontrol sonrası gerekli değişiklik ve düzenlemeler yapılmadan kullanımına izin verilmez. Değişiklik veya düzenleme yapılması mümkün olmayan ya da değişiklik yapılsa dahi güvenli hale getirilemeyecek durumda olan yaşam hattı sistemleri kullanımdan kaldırılır. Şimdi asıl önemli olan konumuzun ilk parçasına geldik. Dikey yaşam hatları nedir arkadaşlar? Bilmeyenler, ilk defa görecekler olanlar için görmüş olduğunuz gibi en e, açıklayıcı fotoğrafı ben bu şekilde gördüm. Merdivenden çıkıyor. Ama merdivenden çıkarken ne olur arkadaşlar? İnsanın başı döner, tansiyonu değişir. Veyahut da zeminde bir kayganlık vardır, tutamaz, kolunda problem olur.
Bu durumda ne lazım arkadaşlar? Bizim çalışanımızı, insanımızı korumamız lazım. Dikey yaşam hattı görmüş olduğunuz gibi aşağıdan başlayarak yukarıya doğru. Burada da çeşitli örnekleri var, çeşitli modelleri var. İnterneti açıp detayları görebilirsiniz. on altıncı maddesinde der ki yönetmeliğin rigid ve dikey yaşam hatlarında ray veya çelik tel halat kullanılır. Rigid yatay hattında kullanılacak çelik tel halatların asgari sekiz milimetre anma çapına sahip olması ve bu halatlarda T S E N on iki yüz altmış dört iki standardına uygun paslanmaz çelik veya galvanize çelik kullanılması sağlanır. on yedi. Kalıcı olarak kurulan rigid ve dikey yaşam hatları sabit bir yapı elemanına veya merdiven ve benzeri ekipmanlara hat uzunluğu boyunca ve üretici talimatlarında belirtilen aralıklarda kalıcı bir şekilde sabitlenir. Esnek ve dikey yaşam hatlarında sentetik lifli halat veya çelik tel halat kullanılır. Kalıcı olarak kurulan esnek ve dikey yaşam hatları uç noktalarından ve üretici talimatlarında belirtilen aralıklarla sabitlenmek suretiyle gerdirilir. Yatay yaşam hatlarını inceledikten sonra rigid ve dikey yaşam hatlarında ne kullanılır? Esnek ve dikey yaşam hatlarında ne kullanılır? Rigid ve yatay yaşam hatlarında ne kullanılır? Esnek ve yatay yaşam hatlarında ne kullanılır? Bunları küçücük bir not halinde göstereceğim size. Geçici olarak kurulan esnek ve dikey yaşam hatlarında çalışma ortamı veya hava koşullarının etkisiyle halatın kontrolsüz hareketi sonucu ek risklerin oluşabileceği durumlarda hattın stabil kalmasına yönelik tedbirler alınır. Dikey yaşam hatlarında el ile ayarlama gerektirmeksizin çalışanla birlikte aşağı ve yukarı yönde hareket eden ve düşme meydana gelmesi durumunda otomatik olarak kilitlenerek çalışanın düşmesini durduran kılavuzlu tip düşmeyi durdurucular kullanılır. Düşmeyi durdurucuların yaşam hattından sistem dışı ayrılmaması için tedbirler alınır. yirmi ikinci maddede dikey yaşam hattı ve kılavuzlu tip düşmeyi durduruculardan oluşan düşmeyi durdurucu sistemlerde muhtemel bir düşme durumunda çalışanın zemine çarpmaması için yaşam hattı seviyesi ile zemin seviyesi arasında aşağıdaki hususlar dikkate alınarak yeterli açıklık mesafesi bırakılır. Bunu şimdi arkadaşlar şuradan resimde de göstereceğiz. Diyor ki A öncülünde serbest düşme mesafesi, düşmeyi durdurucunun devreye girdiği mesafe, eğer sistemde kullanılmışsa açılmış enerji sönümleyicinin uzunluğu, esnek bir yaşam hattı kullanılmışsa hatta oluşan esneme miktarı ve tam vücut emniyet kemerinin esneme miktarı demiş. Bakın şu kısımdan bahsediyor. A yani hatta oluşan esneme miktarı ve tam vücut emniyet kemerinin esneme miktarı. B öncülünde ne diyor arkadaşlar yirmi ikinci maddenin? En az bir metre olmak üzere üretici tarafından önerilen ilave güvenlik mesafesi. O da şu kısımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. En az bir metre olmak üzere üretici tarafından önerilen ilave güvenlik mesafesi. Bu görmüş olduğunuz şematize edilmiş yönetmelikten alındı. Esnek ve dikey yaşam hattı açıklık mesafesi. Gelelim yatay yaşam hatlarına.
yirmi üçüncü maddede der ki yatay yaşam hatlarında hattın yatay düzlemden sapma açısı on beş dereceyi geçemez. Rigid ve yatay yaşam hatlarında rigid profil veya ray kullanılır. Esnek ve yatay yaşam hatlarında ise çelik tel halat, sentetik lifli halat veya dokuma şerit kullanılır. Az önce bahsetmiştim. Dikey yaşam hatlarında kullanılan malzemeler ve yatay yaşam hatlarında kullanılan malzemeleri ne şekilde sınıflandırabiliriz aklımızda kalıcı olsun diye. Ben bu şekilde ayarladım bakın. Buraya rigid dikey yaşam hatlarında kullanılacak malzemeler, baş altında rigid yatay yaşam hattında kullanılacak malzemeler. Esnek dikey yaşam hattında kullanılacaklar, esnek yatay yaşam hattında kullanılacaklar. Hem renklendirdim arkadaşlar, bakın rigid dikey ray veya çelik tel halat, rigid yatayda ray veya rigid profil, esnek dikeyde sentetik lifli halat veya çelik tel halat, esnek yatayda sentetik lifli halat veya çelik tel halat ya da dokuma şerit. yirmi altı. Kalıcı veya geçici olarak kurulan esnek ve yatay yaşam hatları iki ana ankraj noktası arasında gerdirilerek konumlandırılır. Yatay yaşam hatlarında hareketli ankraj noktası olarak kullanılan yatay düzlem boyunca hat üzerinde hareket eden ve çalışanın hatla bağlantısını sağlayan hareketli tertibat yer alır. Bu tertibatın istem dışı olarak hattan ayrılmasının engellenmesi sağlanır. Üretici talimatları doğrultusunda esnek ve yatay yaşam hattının en az bir ucunda enerji sönümleyici kullanılması halinde bu sönümleyicilerin yükleme koşulları dikkate alınarak yeterli dayanıma sahip olması sağlanır. Yatay yaşam hattı, hareketli tertibat ve enerji sönümleyici içeren bağlantı halatından oluşan düşmeyi durdurucu sistemlerde muhtemel bir düşme durumunda çalışanın zemine çarpmaması için yaşam hattı seviyesi ile zemin seviyesi arasında aşağıdaki hususlar dikkate alınarak yeterli açıklık mesafesi bırakılır. A öncülünde diyor ki arkadaşlar, bağlantı halatı uzunluğu, açılmış enerji sönümleyicinin uzunluğu ve esnek bir yaşam hattı kullanılmışsa hatta oluşan V şeklindeki sehim. Bakın A şu kısım, şu mesafe A öncülünü temsil ediyor. Bağlantı halatı uzunluğu, açılmış enerji sönümleyicinin uzunluğu ve esnek bir yaşam hattı kullanılmışsa hatta oluşan V şeklindeki sehim. B öncülünde ne diyor arkadaşlar? Tam vücut emniyet kemerinin esneme miktarı, bağlantı halatının tam vücut emniyet kemerine takıldığı noktayla çalışanın ayağı arasındaki mesafe. Şu görmüş olduğumuz bakın mesafeden bahsediyor. C öncülünde ise en az bir metre olmak üzere üretici tarafından önerilen ilave güvenlik mesafesi. Bu da yine bizim çalışanımızın ola ki düşmesinde yere çarpmasını engelleyecek ilave güvenlik mesafesini temsil ediyor.
Bu da arkadaşlar bu şekilde sınavdaki soruda çıkabilir. Esnek ve yatay yaşam hattı açıklık mesafesi. Son kısmımızda geri sarmalı düşmeyi durdurucuları okuyalım. otuzuncu maddede der ki geri sarmalı düşmeyi durdurucularda makara ve çalışan arasındaki hattın uzunluğunun mümkün olduğu kadar kısa olması sağlanır. Bu sistemler kullanılırken üretici talimatlarına uygun hareket edilir. Önemli bir husus var şimdi burada. Geri sarmalı düşmeyi durdurucular üretici tarafından test edilmedikçe ve izin verilmedikçe aşağıdaki durumlarda kullanılmaz. Ne durumlar arkadaşlar? A. Yatay düzlemlerde, B. Yatay yaşam hatlarına bağlanarak kullanılmaz. otuz ikinci maddede düşme mesafesini artıracağından geri sarmalı düşmeyi durdurucular ile tam vücut emniyet kemerleri arasında bağlantı halatı kullanılmaz. Geri sarmalı düşmeyi durdurucular ekleme yapılarak uzatılamaz. Mekanizması üzerine değişiklik yapılamaz. Hiçbir durumda birden fazla geri sarmalı düşmeyi durdurucu birbirine bağlanarak kullanılamaz. Bu burası önemli bir nokta arkadaşlar. Aynı geri sarmalı düşmeyi durdurucuya birden fazla çalışan bağlanamaz. Geri sarmalı düşmeyi durdurucu sistemlerde muhtemel bir düşme durumunda çalışanın zemine çarpmaması için çalışanın bulunduğu seviye ile zemin seviyesi arasında aşağıdaki hususlar dikkate alınarak yeterli açıklık mesafesi bırakılır. A öncülüğünde der ki serbest düşme mesafesi, frenlemenin devreye girdiği mesafe ve tam vücut emniyet kemerinin esneme miktarı. Bakın şu kısımdan bahsediyor yani. Serbest düşme mesafesi, frenlemenin devreye girdiği mesafe, tam vücut emniyet kemerinin esneme miktarı. B öncülüğünde ise ne diyor? En az bir metre olmak üzere üretici tarafından önerilen ilave güvenlik mesafesi. Bakın o da bütün yaşam hatlarında ne var arkadaşlar? Üretici tarafından önerilen ilave güvenlik mesafesi var.